Evet çocuklar, herkes sussun, herkes sussun. Enes, huysuz, konuşmayın aranızda. Şimdi çocuklar, bugünkü dersimizde hacker olmanın en güzel yanı güçlü bombalar yapmaktır. Ve bugünkü dersimiz büyük bombalar. Gördüğünüz gibi bu kadar büyük bir bomba yapıp bütün bir köyü yok edebilirsiniz.
Vay.
Vay be!
Oha.
Evet, çok hoşunuza gideceğini tahmin etmiştim. Herkes patlatmayı sever. Bugün sizlere birkaç bomba yapmasını öğreteceğim ve en iyi bomba yapanı dışarıdaki sihirli portalla Selena'nın ve Hades'in bulunduğu, Yüce Onos'un bulunduğu Ütopya'ya göndereceğiz. Ve orada maceralar yaşayacağız.
Peki öğretmenim orada ne kadar süre kalacak?
Çok güzel soru fakir, aferin. Buradaki zamanla oradaki zaman farklı işler. Burada geçen bir dakika orada bir yıl demek. Yani çok uzun süre kalmayacaksınız. Ama dünya saatiyle, Ütopya saatiyle istediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Fakir gideriz değil mi?
Hadi bakalım, şimdi sizlere birkaç tane bomba yapımı gösteriyorum. Herkes kalemlerini eline alsın, yazmaya başlıyorum. Beni iyi dinleyin. Şimdi atomik bombalar ve nükleer bombalar olmak üzere 2 tane, 3 tane ve... Evet çocuklar, umarım dersi iyi anlamışsınızdır. Şimdi hadi bakalım herkes bize birer tane bomba yapsın bakalım. En iyi bombayı yapanı Ütopya'ya yollayacağız. Bu arada gönüllüleri seçelim bakalım kimler bu yarışmaya katılmak istiyor.
Ben öğretmenim, ben.
Ben de katılmak istiyorum.
Ben de katılacağım öğretmenim.
Öğretmenim ben de katılacağım.
İyi madem, hadi bakalım dışarıya çıkalım. Gelin takip edin beni. Evet çocuklar, şimdi ben Ütopya'nın geçidini buradaki kodlarla açacağım ama ilk önce sizin yaptığınız, kodlayacağınız süper bombaları puanlayacağız hep birlikte. Çocuklar siz de puanlayın. Evet izleyicilerimiz, telefonlar ve tabletleri başındakiler de şu an puanlayabilir. Hatta şimdi eğer eşitlik durumu olursa kim gidecek ona karar verelim. En fazla beğeni sayısını alan Ütopya'ya gidecek. Şimdi Tepegöz'ü destekleyenler yorumlara 1 yazsın ve beğeni tuşuna bassın. Onların oylarını sayalım. Burada fakiri destekleyenler, fakirin bombası en güçlü olur diyenler, tahmin edenler yorumlara 2 yazıp beğeni tuşuna bassın. Burada Enes'in bombası daha güçlü olur diyenler beğeni tuşuna basıp yorumlara 3 yazsın. Huysuz'un bombası daha güçlü olur diyenler şu an beğeni tuşuna basıp yorumlara 4 yazsın.
En güçlüsü olacak, en güçlüsü.
Hadi bakalım görürüz. Şimdi Al bakalım oğlum, ben sana içeriden laptopu getireyim. Kodla bakalım bize en güçlü bombayı. Al bakalım oğlum. Açıyorum, açtım. Hadi bakalım başla tepe.
Açıyorum öğretmenim, kodlamaya başlayacağım. Hop şöyle kodlayalım, kodlayalım.
Evet oğlum, bunlar ne?
Öğretmenim bunlarla sinyal yolluyorsunuz ve yukarıdan büyük bombalar yağıyor.
Vay, bomba yağmuru he?
Vay be! Hemen gösterir misiniz öğretmenim?
Bekle, hemen gösteriyorum. Şuradan ben bir uçma sırt çantası yazayım. Aha, şimdi takalım şunu. Geliyorum çocuklar, birazcık sizden uzakta, köyden uzakta yapacağım. Örümcek ailesi değerli izleyicilerimizle birlikte oylama yapacağız. Çünkü buna biz karar vereceğiz. Bakalım ne oldu? Evet. Bakıyoruz. Oo, inanılmaz. Gerçekten mükemmeldi. Gördüğünüz gibi havadan büyük bombalar yağdırdı. Güzel kodlamış, iyi öğretmişim ha. Şöyle bunu da bastık bakalım. Bu ne? Bastık mı? Oldu mu? Yok, olmadı sanırım. Bir daha yapalım. Hemen evet, uzaklaşalım. Bizim başımıza bomba. İşte bu. Güzel, güzel. Ve yakıcı bomba.
Orman yangını başlatabilir. Hemen yağmur yağdır.
İzleyicilerimiz beğendi mi? Bir sor bakalım.
Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Puan verin hatta yorumlarda.
Evet, olabilir. Fakir, ver bakalım oğlum bombanı.
Efendim bu birazcık, çok birazcık değil, mükemmel güçte bir bomba. Dikkat edin lütfen.
Peki oğlum, peki. Fakir sıra sende oğlum. Hemen şöyle puanımı verdim. 7 puan. Al bakalım fakir, sıra sende. Kodlamayı başla hadi bakalım.
Hemen kodlayacağım. Arkadaşlar ben derse gelmeden önce biraz daha araştırmıştım. En güçlü bombayı ben yapacağım. Çünkü derse gelmeden önce çalıştım. Şimdi internetten öğrendiğim bombayı yapalım. Mükemmel olacak.
Oğlum bu ne be? O? Bir tek bu mu?
Öğretmenim bir tane TNT yapmış. <laughs> Çok komik değil mi?
Oğlum göreceğiz, gülme gülmeyin. Şimdi hemen bir deneyelim. Hakikaten fakirden de böyle bir bomba beklem. Fakirden daha güçlü bir bomba beklerdim ama bir tane TNT yapmış, inanılmaz. Bakalım nasıl bir TNT'ymiş, hemen görelim. Şuraya. Aa, bir de dışını böyle kaplamış, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet.
Ne? Bu gerçek mi? Bunu ben çocuklara öğretmemiştim. Fakir bunu nasıl öğrenebildi? İnanılmaz. Yanına her şeyi çeken bir kara delik açtı. Bunu kapatmamız gerek. Bu bomba dünyaları yok ediyor. Hayır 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 hayır. Hemen kapatıp geleyim bunu. Fakir gerçekten bu işi... Fakir gerçekten mükemmel bir bomba yapmış. Bunu en usta pro hackerlar bile yapamıyor. Hemen puan verelim. Aferin fakir oğlum, aferin sana. Ne? Öğretmenim o kadar küçük bomba nasıl öyle bir şey yapabiliyor?
Sen görmedin oğlum.
Nasıl oldu?
Çocuklar artık gidişte yaparsınız, bakarsınız. Evet, sen ver bakalım oğlum, nasıl bir bomba yaptın? Gör gör bombayı gör fakir. Alın öğretmenim. Alın öğretmenim ama birazcık uzakta yapın.
Ha? Bu ne oğlum, bunlar ne? Aa, bir de beni uğraştırıyor. Hazır bomba neden
Yapmadın. Bakalım. Güzel güzel. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim ve başlatalım. Oho, ne oluyor be? Aa? Oo, çok güzel. Ama fakire kıyasla, hatta Tepegöz'e kıyasla gerçekten küçük hasarlı bir bomba. Puanınızı verirsiniz. Şimdi huysuz ver bakalım.
Alın öğretmen.
Oğlum bu ne?
Bomba atan bir silah öğretmenim.
Oğlum ben öyle dememiştim ki. Ne bu? Hani patlamıyor bir de, bombalar da patlamıyor. Bombalar da çürük. Bu mu oğlum? Gerçekten bu mu?
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz, gerçekten. Nasıl patlayacak? Oğlum otur, sıfır.
Nasıl ya öğretmenim, nasıl?
Oğlum fazla soru sorma. Evet, şimdi
Puanlarıma bakıyorum ve kazananı tahmin edeceğiniz gibi. Evet, hepiniz çok güzel yaptınız. Ve ben puanlarımı açıklıyorum. Tepegöz sana 7 puan vermiştim. Sana 6 puan verdim Enes. Sana 1 puan verdim huysuz. Hiçbir işe yaramayan bir silahtı. Ve fakir, bravo, sana 10 puan verdim. Şimdi like sayılarına bakalım. Evet.
Nasıl yapabilir ya, nasıl ya? Of of.
Ağlamayınız, ağlama. Ağla Kenes, yorumlara ağla Kenes yazın arkadaşlar.
Ağlamıyorum ben, gözüme bir şey kaçtı.
Evet çocuklar ve sanırım kazanan evet belli oldu. Fakir bu portaldan içeriye girip Ütopya'ya, istediğin her şey olmaya, dileklerin gerçekleştiği yere gidebilirsin. Mükemmel güçlere de sahip olabilirsin orada eğer aklını kullanırsan. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ütopya'yı ilk defa göreceğim. Siz gördünüz mü? Hadi hep beraber görelim. Oh, nereye geldim be? Burası neresi? Oha arkadaşlar, burası nasıl bir dünya be? Oha, aha, orada birisi var. O kim be? Bir dakika, ben şimdi neyim? Şeker adasında mıyım? Aa, karşıda oha altın ağaçlar. Elmas ağaçları. <gasps> Zümrüt. Aa, zümrüt ağaçları da orada. Arkadaşlar burası nasıl bir dünya? Hemen şöyle bir aşağı inelim. Hop, koş abi koş abi koş. Şuradaki pastalardan yiyebiliriz. Aşağıda çikolata. O bir dakika, bu çikolata mı? Oo evet, çikolata gerçekten arkadaşlar. Bunun içinde çikolata var. Dur yukarıya çıkalım bir şöyle. Kır bunları. Hop. Bir dakika, sen kimsin? Ütopya. Sarı saç, mavi göz. Selena sen misin?
Bana anne diyebilirsin çünkü
Öğretmenin buraya sizlere benim annelik yapmam için gönderiyor. Hadi bakalım anneciğim, şimdi al şu asanı ve büyülere başla. Burada dilediğin her şey gerçekleşir.
Ne? Selena annem mi oldu? Oo, bu ne be?
Sihirli asan şimdi çıkacak.
Oha, şuna bakın. Gel bakalım buraya. Asamız elimizde. Şimdi buraya güzel bir kale inşa et bakalım. Bütün örümcek ailesinin sığabileceği kadar genişlikte büyük bir kale istiyorum. Arkadaşlar kalemiz hazır gördüğünüz gibi. Peki sen neredesin? Buradaki Ütopya'yı sizinle birlikte şekillendireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu arada Selena kalp yazmayı unutmayın çünkü artık bizim annemiz. <laughs>